Muhammed Baradey istifa etse de etmese de kanlı bir katildir. Çünkü bu sürecin tamamen planlayıcılarından bir tanesidir. Bu tür istifa ve benzeri şeylerle dünya kamuoyuna şirin görünme ve benzeri çabaların hiçbir şey ifade etmeyeceğini altını çizmek isterim. Şimdi birileri çıkacak, kınayacak. Doğrusu bu kınayanların da aslında kınanması lazım. Çünkü e, A B D bir taraftan katliamı kınarken bir taraftan hala darbecilere yaptıklarının hukuk dışı olduğunu ve darbe olduğunu söylemiyor. İlkeli tavır koymayan herkes e, açıkça bu darbecileri üç Temmuz'dan itibaren, üç Temmuz'da darbenin gerçekleştiği günden itibaren açıkça yaptıklarının darbe olduğunu ve kabul edilemez olduğunu, burada İhvan'ın ve Muhammed Mürsi'nin direnişinin hak olduğunu ve desteklenmesi gerektiğini net, açık bir şekilde, ikirciksiz bir şekilde, bir takım şartlara bağlı, bağlı kalmaksızın söylemeyenlerin tümü bir şekilde doğrudan ya da dolaylı olarak bu katliama ortak olmuştur. Nasıl işte Suud ve diğer Körfez ülkeleri e, bu katliama maddi destek sağladılarsa, Batılılar da siyasi destek sağlamışlardı. İlk katliamı düşündüğümüz zaman sekiz Temmuz'da yaklaşık elli kişinin katledildiği o Nahda meydanındaki katliamdan sonra eğer uluslararası camia gereken tepkiyi ortaya koysaydı, Mısır cuntası ile ilişkiler kesilmiş olsaydı, e, juntanın hukuksuz olduğu ve yaptığı hiçbir eylemin kabul edilemeyeceği net bir şekilde ortaya konsaydı ve Mısır'la ilişkiler gözden geçirilmiş olsaydı bu katliamlar olmayacaktı. Bakın yani İhvan bu noktada e, gerçekten Allah onları e, ayaklarını sabit kılsın, onları e, muzaffer kılsın. E, yirmi sekiz Haziran'dan beri bakın yani e, darbeden önce başlayıp üç Temmuz'daki darbeden sonra da daha da yoğunlaşan bir direniş ortaya koydu. Meydanları terk etmedi. Bu arada yüzlerce insan öldü aslında. Bugünden değil sadece. Bugüne kadar yüzlerce insan öldü. Ama İhvan bu noktada geri adım atmadı. İlkeli bir duruş sergiledi. Bu e, İhvan'ın e, elbette ki ödenen bedellerden dolayı içimiz e, elbette ki yanıyor ama İhvan'ın ve İhvan'ın üzerinde İslami kimliğin Orta Doğu coğrafyasında sahip olduğu e, kitleler üzerinde o e, sahip olduğu e, dönüştürme, dönüştürme eğilimi, dönüştürme çabasını, dönüştürme başarısını da belki bir anlamda ortaya koyan bir gösterge olarak görmek lazım. Tanklarla, tüfeklerle e, kitlelerin üzerine gelen bir e, güce karşısında kitlelerin, e, savunmasız kitlelerin yapabileceği şeylerin bir sınırı olduğunu görmek lazım. E, üstelik de bu baskın güç, bu zalim güç uluslararası kamuoyundan da ciddi bir tepki görmüyor ve hatta bilakis işte ekonomik anlamda ödüllendiriliyorsa, siyasi anlamda ödüllendiriliyorsa buna karşı direnmenin daha da zor olduğunu görmek lazım. Bu süreç daha kanlı bir şekilde gelişebilir. İslami hareketin çok e, bir anlamda bastırılmasına da yol açabilir. Ya, yani bir ay içerisinde ya da yıllar içerisinde darbe püskürtülemeyebilir. Ama her halükarda biz e, inandığımız ilkeler bu mücadelenin kazanan Müslümanlar olduğunu, çünkü asıl mücadelenin, asıl e, asıl zeminin Rabbimiz katında olduğunu ve orada Rabbimiz katında bu mücadelenin bereketlendirildiğini ve onların inşallah Bedel ödeyen kardeşlerimizin bu dünyadaki zaferden öte e, cennetle mükafatlandırılacağına inanıyoruz ve bu noktada kardeşlerimizin bu direnişinin şu haliyle de bir zafer olduğunu, şu haliyle de bir başarı olduğunu vurgulamak isterim. Meydanları boşaltmanın bir yol olarak katliamı gerçekleştirdiler ve arkasından meydanlarda tekrar insanların toplanmaması için de sokağa çıkma yasağı ve bu olağanüstü hali kullanacaklardır. Dünya tarihinde de belki bir ilktir. Askeri bir darbeye karşı halk direniyor. Askeri bir darbe, dünya tarihinde askeri darbeler çoktur. Bizim yaşadığımız ülkede de askeri darbe çöplüğü olarak bu ülkeyi de tanımlayabiliriz. Ama askeri darbelere karşı bu anlamda uzun süreli, kesintisiz bir direniş, çok fazla sergilenen bir direniş. Bu noktada İhvan'ın ortaya koyduğu bu direnişin bastırılmasına dönük olarak aslında bu olağanüstü hal ve benzeri yaklaşımların darbecilerin de çaresizliğini gösterdiğini de görmek lazım. Müslüman halkların biz şuna inanıyoruz ki Müslüman halkların tamamı Endonezya'dan Fas'a kadar kalpleri Mısır'daki kardeşleri için atıyor. O noktada e, yani İslam ümmeti Mısır'daki mücadeleye sahip çıkmıştır. İslam ümmeti Mısır'daki mücadeleye benimsemiştir ve onlar için elinden yani geleni de yapmıştır. Bundan sonra yapacaktır. O noktada İslam ümmeti için bir de bir sorun söz konusu değildir. Ama tabii ki yönetim sorunları, yani yöneticilerle alakalı sorunlar kadim sorunlarımız olduğu için bu noktada bunu ayrıştırıyorum. E, Mısırlı kardeşlerimizin en azından sesimiz yettiğince yalnız olmadıklarını onlara duyurmaya çalışacağız. Bu noktada yapılan eylemleri, bu konuyla alakalı açıklamaları, bu konudaki katkıları da e, onu da e, vurgulayayım. Kimse küçümsemesin. Sonuçta iki, iki olay, e, burada iki tane hususun önemli olduğunu düşünüyorum. Öncelikle biz tavır almak durumundayız. Şahitlik yapmak durumundayız. Kardeşlerimizin bu şekilde maruz kaldığı zorbalığa, hukuksuzluğa, e, katliama karşı yani bizim nasılsa çok uzaktılar e, deyip geçemeyiz. En temelde biz e, yani İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali safımızı belli etmek durumundayız. İslami yapıların, İslami kuruluşların yoğun bir şekilde Mısır'daki zulme başından beri zaten tavır koyma konusunda bir geri adım, yani geri durmadıklarını biliyoruz. Bu konu, bugün de yapılan yani işte Van'dan İstanbul'a, Ankara'dan Diyarbakır'a kadar yapılan her yerde ortaya konulan etkinlikler, eylemler İslami cami, yani İslam hassasiyet sahibi kuruluşların bu konuda duyarlı olduğunu gösterdi. Daha medyaya seslenebilen, İslami medya dediğimiz ve daha geniş kitlelere seslenebilen basın yayın organlarının daha bu konuda yoğun çaba sarf etmesi lazım. İlave ayrıca yani bu şunu görmek lazım. O, hani burada yapılan katliama karşı Diyanet Teşkilatı da sessiz kalmamalı. Yani örneğin e, bununla alakalı, bu cuma mesela bu konuyla alakalı camilerde bununla alakalı dayanışma e, anlamında mesajlar verilebilir.